İstanbul'a bir türlü yaz gelmek bilmedi. Hava sıcaklıkları mevsim normallerinin hep altındaydı. Haliyle denize İstanbullular bir türlü giremedi. Ama artık müjdeyi verelim. Haftaya sıcaklıklar otuz derecenin üstüne çıkacak. Yani plajlar artık haftaya sizi bekliyor. Meteoroloji uzmanlarına göre Ege ve Akdeniz'de hava sıcaklığı önümüzdeki hafta kırk dereceye kadar çıkıyor. Marmara'da ise sıcaklıklar beş altı derece yükselerek otuz derecenin üzerine çıkacak. Geçen hafta girebiliyor muydunuz denize?
Yok. Yeni işte çocuk, çoluk çocuk var. İşte ona göre hastalanmasınlar diye ancak bu zamanlardan, bu, bu sıcaklıklardan sonra başlanıyor.
Haftaya otuz derece.
İnşallah. Neden olmasın?
Nasıl havalar, güzel mi? Bak.
Güzel.
Giriyor musunuz? Deniz nasıl? Sıcak mı?
Sıcak.
Soğuk mu hala?
Ee, yani ılık diyeyim ben size.
Ilık. Haftaya daha da çok ısınacakmış.
Ee, öyle olur yani.
Daha sıcak olsa her gün gelir misin buraya?
Gelirim.
Ozon tabakasının olayından sonra yani mevsimler iki tane olacak.
Direkt yaz, direkt kış mı?
Direkt yaz, direkt kış.
otuz derece haftaya. Oo. Daha da sıcak olacak yani.
Daha zorlanacak mısınız? Çıkar mısınız dışarı otuz derecede?
Çıkmam herhalde.
Hava güneşli, çocuğu böyle gezmek zararlı değil mi? Güneş etkili değil mi?
Zararlı da mecburuz.
Haftaya da daha da ısınacak. Nasıl sizce, yaz geç mi geldi bu yaz?
Vallahi biz Adanalıyız, alışkınız.
Evet.